Esselamu Aleyküm. Her insanda bulunan üç önemli, temel, kıymetli duygudan biri olan kuvve-i akliye, akıl duygusu. Eğer bu olmasaydı o zaman hiçbir şey bilinmeyecek, anlaşılmayacak, düşünülmeyecek, tefrik edilmeyecek, takdir edilmeyecek, yani bilinmediği gibi anlaşılmayacak, her şey gizli kalacaktı. Gizli kalan bir hazinenin durumu gibi. İşte bu akıl duygusu bir anahtar gibi. Cenab-ı Hakk'ın yarattığı her şeyi açan bir anahtar. Bu akıl duygusu Cenab-ı Hakk'ın insana emanet olarak verdiği, en önemlisi de Rabbimizin marifetullah hazinesini açan bir anahtar mesabesindedir. Onun için insanı diğer varlıklardan ayıran en temel öğe bu akıl duygusudur. Onun içindir ki hadiste de belirtildiği üzere Rabbimiz ilk olaraktan yarattığı şey akıldır. Çünkü siz malum ya, deli olan bir insanı karşınıza alıp da ona eğitim vermek, talim etmek, onu muhatap alıp konuşmazsınız. Akıllı bir insan gibi ondan konuşmazsınız. Onun içindir ki Cenab-ı Hak evvela aklı yarattı. Aklı yarattıktan sonra ona teveccüh edip yöneldi, ona hitap etti. Ona Cenab-ı Hak artık ondan sonra o sormuş olduğu Elest bezmindeki Elestü bi Rabbikum, onların da ruhlarında kalu bela ifadesi hep bu akıl anlayışının, kavrayışının, bilişinin bir karşılık olaraktan ifade etmesi. Yani hatibin hitabının olabilmesi için muhatabın muhataplığa, hatipliğin muhataplığına muhatap olabilmesi lazım. Yani anlaması, kavraması, bilmesi, cevap verebilecek bir durum içerisinde olması lazım. İşte bu temel ayırıcı özellik olan Cenab-ı Hak ilk defa insana aklı veriyor. Akılda böylece her şeyi aslında ister sesler dünyası, ister renkler dünyası, ister görüntüler, aklınıza gelebilecek her şeyi, maddi olsun manevi olsun, kıymet gibi dediğim gibi, boyut gibi vesaire, hepsini birbirinden ayırabilecek temel özelliği Allah insanın aklına vermiştir. Akıl kuvveti, kuvve-i akliye ve idrak gücünü Cenab-ı Hak vermiş. Tabii onları da ayrı ele alacağım. Kuvve-i şehviye denilen arzu istek duygusu, kuvve-i gadebiye denilen insandaki şiddet, hiddet, öfke, bir derece tabiri caizse arabalardaki gaz misali, mücadele azmi. İşte özellikle bunlar içerisinde en temeli, ilk devreye giren elbette ki akıl duygusudur. Çünkü bu duygu olmasaydı o zaman biz hakkı, hakikati, doğruyu, yanlışı nasıl birbirinden ayırabilecektik? Hikmeti, manayı, değeri, kıymeti nasıl bilebilecektik? Hiçbir şey anlaşılmayacak. İman gibi, ibadet gibi, dediğim gibi temel olarak Allah'ı nasıl bilebilecektik biz? Bilemeyecektik. Belki de her şey taklidin ötesinde. Şimdi o aslında taklit bile gene düşünmeye bağlı bir şey. Yani durup dururken o bile taklit bile akıl olmadan kolay kolay bile yapılmaz. Koyun sürüsünün gibi bir uçuruma gitti mi Öyle olmuş zaten. 200 tane sürü onun peşinden gitmiş. Aynen sürü politikası gibi aklın devreden dışı çıkmasıyla insanlar sürü vaziyeti içerisine girmiş olacaklar. İşte akıl, hikmet dediğimiz, hakikat dediğimiz manayı böylece devreye koyuyor. Onun içindir ki Kur'an-ı Kerim'de sürekli bir şekilde Cenab-ı Hak efela ya'kulun, efela ta'kulun, efela yetefekkerun, efela yetedebberun, efela teş'urun gibi sürekli düşünmeye, akletmeye teşvik etmiş olması ondan ileri geliyor. Ve yine hel yestevillezine ya'lemun ve lezine la ya'lemun. Hiç bilenlerle bilmeyenler bir olur mu? Cevap içinde zaten. Elbette olmaz. Niye? Çünkü biri biliyor, biri bilmiyor. Gayet bariz. Geceyle gündüz, ölüyle diri bir oluyor mu? Olmuyor. Gayet bariz. Onun için bilenle bilmeyen de gece ile gündüz gibi, ölü ile diri gibi. İşte akıl burada o zulüm ile adaleti, hikmet ile cehaleti birbirinden ayırıp doğru bir şekilde doğruya karar vermesini sağlayan bir mihenk taşıdır. Bir şablondur. İşte o emanet-i kübra hamledilen şey, yani inne aradnel emanete ales semavati vel ard diye devam eden, yerlere ve göklere yüklenip de onların imtina edip kaçındıkları emanetin işte dindir, Kur'an'dır, sorumluluktur, yükümlülüktür diyebilirsiniz. Ve akıl da bunlar içerisinde, çünkü aklı olmayanın dini yoktur diyor Efendimiz. İşte bunların başında temelini, en temelini oluşturmuş olur. İşte insanı işte hayat boyunca bütün tehlikelerden, felaketlerden koruyan akıl duygusudur. Yani aklını kullanmayan insanlar ya kabristana düşmüştür, bir kısmı da hapishaneye düşmüştür. Bir kısmı da hastaneye düşmüştür. Oraya düşenlerin hepsi nedendir? Aklın gerektiği gibi kullanılmamasındandır. Veya bir yandan ilahlık taslayan firavunlar, Peygamber Allah'ın davetini ulaştıran peygamberleri İbrahim Aleyhisselam gibi Nemrutlar, Ebu Cehiller, hep bunların yaptıkları o zulümler neyin neticesi? Akılsızlıklarının neticesi. Akıllarını gerçek manada kullanmayıp şu geçici hayata aldanaraktan ebedi hayatlarını batırmaları değil midir ki onların o akılsızlıklarının bir sonucu, bir neticesi olaraktan? Niye güneşten daha açık olan Allah'ın varlığı mevcut iken bu insanlar onu bırakıyor da puta tapıyor, güneşe tapıyor, ateşe tapıyor, ineğe tapıyor. 3 kuruş, 5 kuruşluk fayda gördüğü şeyin peşine düşüyor, şeytana tapıyor. Yani gök gürültüsü gibi bir hakikat varken sinek vızıltısı gibi şeyin peşine düşüyor. Onu ilah edinmiş oluyor. İşte bu nedir? Aklın akıl olaraktan kullanılmaması. Kur'an'da o sefih diye geçer. Akılsızlar diye geçer, süfaha çoğulu olaraktan. Onun için bu manada insan aklını kullanaraktan ebedi hayatını, sonsuz hayatını ve dünyadaki huzuru o şekilde ancak temin edebilir. Zulümden, uygunsuzluktan, Allah'ın yasak Yasaklamış olduğu şeylerden ancak o şekilde sakınabilir, kaçınabilir. Kur'an-ı Kerim'de Hazreti İbrahim peygamberin işte yıldıza, aya, güneşe bakaraktan hepsinin sönüp gitmesinden sonra la kâle la uhibbul afilin, sönüp giden, yok olup kaybolan, mahvolan, ölen, biten şeyleri ben Rabb kabul etmem. Benim Rabbim öyle bir Rab'dir ki hepsi sönüp gitse, fani olup yok olsa bile o sürekli var olandır diye. İşte bu neye göre İbrahim Aleyhisselam bunu buluyor? Aklına göre. Onun için zaten Hanefi mezhebine mensup olanların itikattaki mezhep imamı olan İmam Muhammed Maturidi'ye göre bir insan çölde de dağ başında da olsa aklıyla Allah'ı bulmak mecburiyetindedir. Çünkü o istidat ve kabiliyette insan yaratılmıştır. Rabbisini bilebilecek, bulabilip anlayabilecek kapasitede ve karakterde insan yaratılmış olmaktadır. Onun için elbette ki akıl her şeyden üstündür. İlim maldan üstün ise bu da aklın neticesidir. Maldan da üstündür, her şeyden de akıl üstündür. Çünkü akıl olmazsa ilim de olmaz, mal da olmaz. Bu manayı teyiden Hazreti Ali'nin şöyle bir ifadesi var. İlim sahibini korur. Mal ise sahibini koruması için bekler. İlim paylaşıldıkça artar, mal ise harcandıkça tükenir. İşte akıl da öyle. Akıl kullanıldıkça artar. Akıl kullanıldıkça, yani parayı kullandıkça azalır. Akıl kullandıkça artar ve getirisi olur. Her şeyden üstün kılar insanı. Çünkü hikmet, mantık, anlayış, düşünce, neticede fayda, yarar, zarar hepsini birbirinden tefrik edebilecek bir durumdadır. Yine bu manayı teyiden Mevlana öyle der. Aklın varsa bir başka akılla dost ol da işlerini danışarak yap. Akıl akıldan üstündür denildiği gibi. Onun için kendimize sormamız lazım. Hakikaten sormamız lazım. Ya Rabbi, eğer akıl olmasaydı, insanda bu kuvve-i akliye bulunmasaydı, insana bu akıl duygusu kuvve-i akliye verilmeseydi acaba ne olurdu? Değil mi? Her şey anlamsız olurdu. Hayatın bir manası olmazdı. Hayat gibi her şey kayıp içerisinde olurdu. Diğer varlıklardan, affedersiniz dört ayaklı varlıklardan bir farkı kalmazdı ki. Demin saydığım bir kısım şeylerde olduğu gibi hiçbir şeyi ayıramaz, ayırt edemezdi. Aslında insan bir hiç olurdu. Kıymetsiz olurdu. O zaman Allah kime hitap edecek? Kimi muhatap alacak? Kimi? Yani o manada insan bir değeri yok ki aklı olmayınca ona bir değer versin de muhatap alsın da din indirsin, kitap indirsin, peygamber göndermiş olsun. O zaman Kur'an'ın ifade ettiği gibi لَقَدْ خَلَقْنَا الْاِنْسَانَ فِي أَحْسَنِ takvim. İşte o en güzel suret ve biçimde, karakterde yaratılan o insanın en güzel sureti tamamen sıfırlanmış olacak. Tamamen sukut etmiş olacak. Kıymet ve değersiz bir vaziyet içerisine düşmüş olacak. Onun için bunu teyiden Yani tamamen affedersin pislik insana bulaşmış olacak. Pisliğe düşmüş olacak. Her türlü pisliğe, maddi manevi. Onun için Kur'an'da buyurulur. Allah pisliği aklını kullanmayanların üzerine bırakır. Hakikaten ibretlidir. Allah pisliği aklını kullanmayanların üzerine bırakır. Yani bu ne demektir? Aklı kullanmamak bir pislikten başka bir şey değildir. Pisliğin içerisine düşmüş olmaktan başka bir şey değildir. Onun için bu insanlar, nefsimiz, hepimiz, İslam dünyası, insanlık dünyası pislikten çıkmak istiyor ise, pislikten kurtulmak istiyorsa, arınmak ve temizlenmek istiyor ise bir kere aklını kullanmalıdır. Çünkü akıl bu manada karanlıkları delen bir ışık gibidir. Böylece insan o ışık ile, aklın vermiş olduğu ışık ile iç dünyasındaki duygular ortaya çıkmazdı. O kabiliyetler, istidatlar ortaya çıkıp da gereklerini ve gerekçelerini yapmamış olurdu. Onun içindir ki aynen şunun gibi yani. Bilgisayara elektriğe bağladığınız zaman ne oluyor? Monitörde bütün o bilgisayardaki programların hepsi ortaya çıkıyor. İşte akıl da bir ışık gibidir. İnsan adeta bilgisayar kasasında, vücut kasasında, yüz monitöründe o akıl ile bütün o programlar devreye girmektedir. Ortaya çıkmaktadır. İnsanın içerisindeki gizlilikler böylece o akıl ile parlamakta, görülmekte, anlaşılmaktadırlar. Onun için Kur'an'da mesela ulaike kel en'am belhum adallu, o akıllarını kullanmayanlara Cenab-ı Hak işte onlar akıllarını kullanmazlar diyor. Onlar hayvanlar gibidirler. Hatta hayvandan daha da aşağıdırlar. Çünkü hayvanda akıl yok ki. Demek ki aklını kullanmayan insan aynı vaziyet içerisine esfel bir hale, sefil bir hale, düşük bir hale düşmüş oluyor. Onun içindir ki burada da dünyayı isteyen aklını kullansın. Ahireti isteyen aklını kullansın. Hem dünyayı hem ahiretini isteyen aklını kullansın. Çünkü aklını kullanmayan bir insan ilimden nasibi olmaz. İlimden nasibi olmayan bir insan ise ne dünyasını ne de ahiretini kazanabilir. Onun için bir insanın ebedi ahiretini kazanması, ebedi ahiretini kaybetmesi aklını kullanıp kullanmamasıyla tamamen ilgili ve bağlantılıdır. Cenab-ı Hak bize bir akıl vermiş ya Rabbi, bir sermaye, en büyük bir sermaye olarak akıl vermiş. Eğer biz yani aklımızı kullanmazsak hakikati nasıl göreceğiz? Hakikati nasıl anlayacağız? Hakikate nasıl ulaşabileceğiz? Demek ki bütün bunlara ulaşmanın aleti, yolu, vasıtası, aracı elbette ki akıldır. Allah bizlere akıl versin. Anlayış versin, düşünce versin, idrak versin. Kendisini bilmeyi, nefsimizi bilmeyi, hakikati bilmeyi, karanlıklardan, zulmetlerden nura dönmeyi akıl ile, akıl irfanı, ışığı, marifeti ile Cenab-ı Hak bizlere nasip etsin. Saygı ve sevgilerimle.